Arçelik bulaşık makinemizi resetleyeceğiz. Test adımlarını uygulayacağız. Bir arızası varsa bu arızayı göreceğiz. Öncelikle bulaşık makinemizin kapağını açıyoruz ve deterjan kapağının kapalı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu kapak açıksa eğer kapatmanız gerekiyor. Test adımında çünkü bu kapağı da kontrol edeceğiz. Şimdi tekrar bulaşık makinemizin kapağını kapatıyoruz. Şu şekilde. Şimdi dostlarım, burada yapmanız gereken işlem, makinenin program tuşunu iki konumuna alıp başta bekle tuşuna basılı tutuyorsunuz ve makineye elektrik veriyorsunuz. Başta bekle tuşuna basılı tutuyoruz. Tüm ledler yandı arkadaşlar. Bırakıyoruz. Tekrar bastığımızda makinamız 30 saniye boyunca su boşaltma işlemi yapacak. Evet, 30 saniyelik su boşaltma işlemini başlatmış olduk arkadaşlar. Bekliyoruz. Test modundayken dostlarım kesinlikle acele etmiyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda 30 saniye boyunca tahliye yaptık. Şu anda 4 litre su alıyoruz. Otomatik olarak makinamız devam ediyor. Su sesini duyabiliyor musunuz? 4 litre su alacak arkadaşlar. Bu işlemden sonra sirkülasyon pompası çalışacak, ısıtıcı çalışacak ve deterjan bölmesi açılacak. Bu toplamda 60 saniye sürecek. Evet, şu anda su alma işlemi bitti. Sirkülasyon, ısıtıcı ve deterjan devreye girecek arkadaşlar. Başta bekle tuşuna basıyoruz ve devreye alıyoruz. Bu arada deterjan kapağımız da açılacak. Evet, deterjan kapağımız açıldı. Sesini duydum ben. Bu işlemleri atlamıyoruz arkadaşlar. Atlarsak testimiz bir işe yaramayacak. Makinamız resetlenmeyecektir. Bu işlem arkadaşlar sirkülasyon ve ısıtıcıyı 120 saniye boyunca devrede tutuyor. 120 saniye sonra makinenin kapağını açıp içerisindeki sıcaklığa bakabilirsiniz. Isıtmanın olduğunu görüyoruz.
Evet, 120 saniyelik süreç bitti arkadaşlar. Makinamız tahliye işlemine başladı. 30 saniye boyunca tahliye yapacak. Arkasından 60 saniyelik bir rejenerasyon başlayacak arkadaşlar. Bu tuz kutusuyla alakalı. Evet arkadaşlar, şu anda rejenerasyon yapılıyor 60 saniye. Bu 60 saniye boyunca tuz kutusunun içerisindeki tuzla reçineyi temizliyoruz. Evet, makinamız 60 saniyelik rejenerasyon işlemini de bitirdi arkadaşlar. Sıradaki işlemimiz, tekrar basıyoruz. Tahliye ve 3 litre kadar su alma. Evet, şu anda makinamız tahliyede. Tahliyeyi bitirdikten sonra 3 litre kadar su alacak.
Tekrar basıyoruz dostlarım. Ve bu basmamla birlikte makine testi bitirmiş oluyor. Açma kapama tuşundan cihazımızı kapatıyoruz. Ve işlemimiz tamamlanmış oluyor. Reset işlemi. Şimdi bu program ilerleme ledlerinin hangi arıza anlamına geldiğini size söyleyeyim arkadaşlar. Program takip ledleri bu şekilde sönükse makinede arıza yok anlamına geliyor. Yıkama ledi yanıyorsa arkadaşlar sadece su giriş hatası veya su sayacı hatası. Kurutma ledi yanıyorsa sürekli su alma hatası. Yani makina suyu bir şekilde hissedemiyor ve sürekli su alıyor veya da elektrik gitti geldi. Sürekli su aldı. Yani su alırken elektrik gitti. Tekrar geldiğinde tekrar su almaya geçti. Sürekli su alma hatası olarak geçiyor arkadaşlar. Bitti ledi yanıyorsa NTC hatası, yani NTC dediğimiz makinenin rezistansının ısıtmayı yaptığında işte siz mesela 50 derece ekonomide kullanıyorsunuz. 50 dereceye geldiğinde bunu beyine bildiren parça, yani termostat diyebiliriz. Yıkama, kurutma ve bitti ledi aynı anda yanıyorsa arkadaşlar ısıtıcı hatası, yani tüp rezistansın arızalı olduğu anlamına geliyor. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.